Herkese günaydın. Bugün çarşamba. Ee, aynı zamanda da bir Mayıs. Sedat işe gitmedi, evde yani. Şimdi biz bir pazar kahvaltısı tadında kahvaltı yapacağız. Ee, çok bir şey yapmayacağım gerçi. Menemen yapacağım. Şöyle domateslerimi doğradım. İki tane yumurta kıracağım. Bir de sucuk kalmıştı. Biraz onu kızartırım. Öyle bir kahvaltı yapacağız. Sedat'la Asya ekmek almaya gittiler. Birazdan gelirler. Soframızı hazırlarız. Kahvaltımızı yaparız. Bakalım neler almış. BİM'e gitmişsin. Bir tane <laughs> bana yok. Ama bu kepek ekmeği değil ki, bu köy ekmeği.
Hadi ya.
Evet.
Kandırıldık.
Hayır şey geçen ben de öyle aldım. Ama ke- kepek ekmeği gibi duruyor ya.
Olsun ondan.
Beyaz peynir. Ama bu güzel oluyor. Bunu seviyorum.
Bunu bir dene bakalım.
Bu da süzme peynirmiş.
Bunun yoğurdu güzel oluyor diye duymuştum ama.
Bunu ilk defa deneyeceğim. İnşallah güzeldir. Ben şeyi seviyorum. Sütaş'ınkini <laughs> seviyorum. İki tane de ekmek almış. Evet.
Sütaş satmıyorlardı maalesef.
Kırayım yumurtasını.
Ya bunun içine sucuk atsak nasıl bir şey olur?
Ay hayır ya. Ben hiç sevmiyorum. Menemen böyle olur.
Menemen yapmayacağız.
Sade. Sucuğu ayrı pişirelim, bu ayrı olsun. Ne ikisini karıştırıyorsun?
Tam hamur pizza. Buradan çıkamayız diye. En azından ya. Şuraya arkaya da drop attı ya.
Ben şimdi hazırlanıyorum. Daha doğrusu sadece saçımı yapacağım.
Anne yaptın mı?
Yaptım, temiz oldu. Asya'yı giydirdim. Ee, şimdi dışarı çıkacağız. Sıkıldık vallahi evde. Ben birazcık... Ne oldu? Ben birazcık böyle mağaza falan dolaşmak istiyorum. Mağaza, ya kıyafet mağazası değil, alışveriş merkezine gitmeyiz de. Böyle Bauhaus falan, böyle ev tarzı şeylere bakmak istiyorum. Ev ürünleri. Bauhaus'un yanında da şey var. Carrefour var. Büyük, bayağı büyük. Onun içinde de güzel şeyler oluyor. Oraya da uğrarız.
Anne bak burada.
Öyle bir dolaşacağız.
Şimşek buraya bak.
Şimşek Kule.
Terleyebilir ama. Ne yapıyorsun ya? Haydi.
Sedat bizim <laughs> dolabımızı çıkardı getirdi.
Dolap.
Buradaki dolabımızın kapağını soracak işte, hani nasıl boyanır, kaplanır mı falan diye. Bakalım ne diyecekler.
Bizim olurdu. O bizim olurdu. O, oyuncak, bu oyuncak olsun mu anne? Olsun mu oyuncak?
Oyuncak mı? Olsun.
<laughs> Uyumuşsun arabada, hemen açıldın Asya. Gezmek deyince hemen açılıyorsun.
Ama açılmıyor kapı.
Aa, tamam.
Ama bu sertmiş ama. Biraz sert. Ama bu çok
Nasıl geçer diyorsun ya?
Ancak üstüne de en son eğer parlamasını istiyorsan vernik sürüyorsun bu şekilde. Ya renkleri ama burada şu anda beyaz yok.
Var mı şu anda?
Var. Bu marka.
Farkı?
Hiçbir farkı yok. Aynı.
Bugün farklı.
Niye oraya geçtiniz?
Ne bileyim dolaşıyoruz.
Şunların güzelliğine bakar mısınız ya?
Malzemeler mi? Hı hı.
Ondan da var.
Ucuzmuş.
Kim yapmış?
Bak. Bunlar da çocuk avizeleri, çocuk lambaları.
Allah'ım.
Çocuk lambası bunlar da.
Ne? Keşke
Gördüm, sana mavi lamba alayım mı?
Bak şu şey.
Mavi gece lambası. Ha?
Anlamam.
Ne?
Bak lambanın.
Gördüm kızım. yüz liraymış.
Bak.
Kırılır o be, cam mı o?
Baba bak.
Evet.
Asya kırılır mı?
Şu plastik ama.
Baba bak. Baykuş.
Gördüm baykuş.
Alalım mı?
Alalım mı?
Kızım bir sürü var onlardan bizim evimizde ya. Hiç de bir işe yaramıyor. Aydınlatmıyor.
Alalım mı?
<laughs> Kızım çıkma. Şimdi Carrefour'a geldik. Asya. Gel. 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 Küçük araba arıyoruz. Asya kuşa. Deve. Deve değil mi? Deve. Deve. Evet.
Ne diyor şey? Nasıl olsa e, nereden anladı öyle?
Şuna bayıldım. Ama ev tabaktan geçilmiyor. O yüzden hiç alamam. <laughs> Evet, biz eve geldik. Şöyle Carrefour'dan da ufak bir alışveriş yaptık. Hemen göstereyim size neler aldık. Hemen şunu buzluğa atacağım. Karttor'un bu meyveli yoğurtluymuş. Ben şeftaliyi çok seviyorum. Şeftali ve çilek. Vişne o kadar çok sevmiyorum ama yani bakalım. Böyle dondurma aldık. Sonra şu köri sostan aldım. Bu da bitmek üzereydi. Bunu da aldım. Daha sonra mantar aldım. Şöyle salam aldım. Polonez füme etli diyor. Hindi. yedi yirmi sekiz tutmuş. Bakalım tadı inşallah güzeldir. Şöyle Sütaş'ın tereyağını aldım. Kendime Red Bull aldım. Bunu Asya uyuyunca dizi izlerken içeceğim. Sonra Asya'ya şöyle şey aldık. Oyun hamuru. Hani demiştim ya kurut diye. Hiç yoktu evde, o yüzden. Böyle dörtlü, bunun markası Let's'miş. İçinde de şöyle altı tane kalıbı var. Böyle oyun hamuru aldık. Sonra demiştim mesela çiğ köfte alıyor diye. Şöyle çiğ köfte almış. Bakalım akşam Asya uyuyunca balkonda keyif yapacağız diye konuştuk bakalım.
Şimdi çay demledim, bir bardak çay içeceğim.
<clears throat> Şimdi çay demledik. Bir bardak içeyim. Bu arada Asya'ya banyo yaptırdık. Şu anda çizgi film izliyor. Harika Kanatları izleyecekmiş. Birazdan da uyur muhtemelen. Asya'cığım ne yapıyorsun? Harika Kanatları mı izliyorsun? Benim kızım mis oldu siz. Gördünüz mü? Ne oldu? Bu televizyonun önünde durmayacaksın demedim mi ben sana? Gel bu tarafa. Evet, şimdi oturdum birazcık televizyon izleyeceğim. Edit yapacağım falan artık. Bu saatten sonra rahatım. Kendime vakit ayırabileceğim artık. Bakalım belki film izlerim. Belki dizi izlerim. Belki Müge Anlı izlerim. Onu da bugün izlemedim. Bakalım. Bu arada son videoma e, bir tane yorum gelmiş. Daha doğrusu soru ve o soruyu çok kişi beğenmiş. on bir on iki kişi beğenmiş. Bundan ben bu konudan daha önce bahsettiğimi hatırlıyorum ama sanırım ya da bahsetmedim mi bilmiyorum ama sanki bahsetmişim gibi hatırlıyorum. Ee, şey sormuş bir arkadaşımız, Sedat'la nasıl tanıştığımızı sormuş.
Şöyle anlatayım. Yani bizim öyle işte okulda ya da iş yerinde tanışma gibi bir şeyimiz olmadı. Sadece hemen hemen aynı yerlerde oturuyoruz. Oturuyorduk. Ve onun e, arkadaş çevresi, benim arkadaş çevrem aynı yerlerdeydi yani. Arkadaş <laughs> vasıtasıyla tanıştık. E, sonra işte bir kere görmüştüm onu. O da beni bir kere görmüştü. O zamanlar şey vardı, M S N vardı biliyorsunuzdur. İşte oradan falan konuşuyorduk. Daha sonra ben üniversiteye gittim. Biz hep böyle M S N'den, telefondan mesajlaştık falan ama ben hiç böyle bir arkadaş, e, arkadaşımdı ya, yani ama tabii ki o <laughs> o gözle bakmıyordu. Hani e, sevgili olmamızı istiyordu ama işte ben o zamanlar o İstanbul'da, ben Edirne'de falan. Ne bileyim olmaz diye düşünmüştüm. Daha sonra işte birkaç kere görüştük ve yani tamam ya dedim, yani gerçekten çok samimi ve hani, hani böyle gördüğün zaman bu dersiniz ya, tabii ki daha önce de görmüştüm ama hani, e, o görüşmemizde çok böyle şey hissettim. E, onun benim hayatımda olmasını istediğim kişi olduğunu hissettim. E, o zaten benimle çok baş başından beri ciddi düşünüyordu. Görüştük ve daha sonra sevgili olduk o şekilde. En son görüşmemizden bir sene sonra da nişanlandık. Sonra nişanlanmamızdan da bir sene sonrası evlendik. Böyle bir hikayemiz var yani. Böyle bunu da bu, bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Gerçekten çok merak eden varmış. Öyle yani. Böyle. <laughs> Bugün de böyle geçti umarım. Yine severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.